Efendim iyi akşamlar. Now Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Ben Gülbin Tosun. Bugün yaşananlar tek kelimeyle rezalet. Başlığımız bu yüzden rezalet. Ama sadece mecliste yaşananlar değil, bugün anayasanın, hukukun ayaklar altına alınmasına da bir kez daha şahit olduk. Çünkü henüz oturum başlamadan AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler Anayasa Mahkemesi'ni anayasayı çiğnemekle suçladı. Eline aldığı A dört kağıtta yazdırılan anayasa maddeleriyle. Tehlikeli sular. Oysa anayasa açık. Eğer bir ihtilaf olursa Yargıtay ve Anayasa Mahkemesi arasında son merci Anayasa Mahkemesi'dir diyor. Biz bugün yaşananları tüm detaylarıyla aktaracağız. Sizler de her zaman olduğu gibi yazabilirsiniz. Hemen başlayalım bültene. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kan aktı. Can Atalay için olağanüstü toplanan genel kurulda AK Partili Alpay Özalan, Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık'a saldırdı. Ardından diğer AK Partili vekiller de kürsüye yöneldi. Tekmeli yumruklu kavga dakikalarca sürdü. Bir kadın milletvekilinin başı yarıldı. Meclis revrine kaldırılan milletvekilleri oldu. İşte yaşanan rezalet.
En büyük teröristler de buradakilerdir. Birazcık ahlaka sahip olsanız bu adam meclisi yönetemez. Neden biliyor musunuz? Atadığı hakim...
Can Atalay gündemiyle toplanan mecliste yumruklar konuştu yine. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kan aktı.
Grup Başkan Vekilimiz Gülistan Koçyiğit'in kanı. Burada ahkam kesenler bir kadının kaşını yardı. Görsünler.
Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesine yönelik yok hükmünde kararı sonrası muhalefetin imzalarıyla meclis olağanüstü toplandı. Oturumu aslında C H P'li Başkan Vekili Gülizar Biçer Karaca'nın yönetmesi gerekiyordu. Ama Atalay'ın vekilliğinin düşürülmesi kararını okuyan AK Partili Bekir Bozdağ başkan vekilliği kürsüsündeydi.
Zerre miskal utanmanız yok, haysiyetiniz yok. O yüzden burada usulü konuşmaya kes sesini be, kes sesini. Burada usulü konuşmaya da gerek yok.
Daha birinci dakikada tansiyon yükseldi. Oturuma ara verildi. Genel kurul yeniden toplandı. Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmet Şık kürsüye çıktı yine.
Birazcık ahlaka sahip Olsanız bu adam meclisi yönetemez.
Oha! Oha! Yapma! Alçak herif! Alçak herif! Alçak! Bekir Bozdağ'ın kaçışına bakın ya. Alçak mısınız siz?
Ahmet Şık'ın Bekir Bozdağ hedef aldığı anlarda AK Parti Meclis İdare Amiri Alpay Özalan Şık'a saldırdı. Yere düşürdü. Sonrasında genel kurulda adeta meydan muharebesi yaşandı.
Alçak herif! Alçak herif! Alçak! Alçak herifler! Alçak!
Yumruk yumruğa kavga dakikalarca sürdü.
Grup Başkan Vekilimiz Gülistan Koçyiğit'in kanı. Burada ahkam kesenler bir kadının kaşını yardı. Görsünler.
C H P'li Okan Konuralp'le DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Koçyiğit'in kaşı açıldı. Yumruklaşmalar sırasında genel kurulda kan aktı.
Meclis bu mu? Halkın iradesi bu mu? Bunu yapanlar her şeyi yapar. Silme, niye siliyorsunuz? Herkes görsün bunu. Silmeyin şimdi.
Görevliler genel kuruldaki kanı temizlerken tansiyon hiç düşmedi.
Oha! Oha! Yapma! Alçak herif! Alçak herif! Alçak! Alçak herifler! Alçak mısınız siz?
Bugün bizler genel kurul hareketli, hararetli geçer diye bekliyorduk da bunu kimse beklemiyordu. Şaşırdık mı aslında? Hayır. Bu tarihe geçen rezaletin sebebi olan eski futbolcunun tam da bu konuda dosyası zaten kabarık. Ona birazdan geleceğiz. İzlerken kanımın donduğu linç girişimi esnasında hem kadına şiddet vardı hem konuşma ve ifade özgürlüğünün anayasayla güvence altına alındığı meclis kürsüsünde olası kastlı adam öldürmeye teşebbüs vardı hukukçuların tabiriyle.
Çünkü Ahmet Şık bugün o merdivenlere hınçla savrulduğunda ölebilirdi de. Alpay isimli A K P'li vekilin saldırısından sonra bir de on bir kişi birden daha saldırıya geçiyor. Görüntüler net. Hani sokakta bile şiddeti onaylamıyorum, onaylamam da asla, o ayrı. Ama hani bir kavgada bile bir haysiyet vardır denir. Bir kişinin üstüne üşüştüler adeta yumruklarla, tekmelerle.